Sabahtan beri yağmıyordu. Bak. Tam Abdullah'ın işten çıkış saati. Tüh. Allah'ım hayırlısını nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım hayırlısını nasip eyle ya Rabbim. Bak öğlen ezanı da okundu. Anam sineklik de çarpıyor. Eyvah eyvah. Eyvah. Adam vallahi su gibi gelir eve inan ki. Baksana nasıl yağıyor. Tüh. Hayırlısını ver ya Rabbim. Of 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 of. Of. Bir yere düştü herhalde bu. Tüh. Eyvah eyvah. Şuraya bakar mısın? Bak şu taraflar hiç görünmüyor zaten. Ne kadar yansıyor buna bilmiyorum ama. Bak nasıl veriyor yukarıdan aşağı doğru. Kanala nasıl gidiyor görüyor musun? Aradım şimdi de şemsiyeyle geleyim mi dedim ona. Yok dedi. Ay bak şimdi bak. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, of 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 of. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlı yağmurlar nasip eyle. Ay nasıl gelecek adam? Tüh. Marketteyim dedi. Ben dedi şey sen dedi gelme dedi bana da. Çay koydum şimdi ona. Ay bacım, ay bacım. Allah'ım dışarıda kalanlara yardım et ya Rabbim. Yarın izinli gerçi ama. Eyvah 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 eyvah. Allah'ım sel almaz inşallah. Çok kötü oldu kız. Ne biçim geliyor. Ay. Eyvah eyvah. Bak aşağı taraf hiç bak şurası hiç görünmüyor. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? O kadar çok yağıyor. Allah'ım hayırlısını nasip et ya Rabbim. Hayırlısını nasip et ya Rabbim. Geliyor, geliyor, geliyor. Neyse, hafif geldi. Hafif geldi. Az bir şey sanki böyle dindi gibi. Ay vallahi sırılsıklam gelir şimdi adam eve kız. Allah'ım hayırlı yağmurlar ver ya Rabbim. Abdullah çok şükür fazla ıslanmadan geldi. Arkadaş onu aslında markete bırakmış. Ondan sonra Abdullah içeride alışveriş yaparken mesaj atmış ona yağmur çoğalınca. Abi seni kapıda bekliyorum diye. Allah razı olsun o getirmiş eve kadar da. Öyle şey yapmamış yani ıslanmamış. Ben de sabahleyin o gittikten sonra şey koymuştum. Ocağa patates koymuştum. Patateslerimi haşladım. Normalde ben bunu şeyle yapıyorum. Fasulye turşusuyla yapıyorum ama şu anda turşum yok, kalmadı. Turşu yapacağım zaten bu sene. Biberlerin kendisini şöyle doğradım. Soğanı yağda pul biberle çevirdim. Şimdi üstüne şu patateslerimi ekleyeyim.
5 tane patates <laughs> haşladıydım da bir tanesini yedim. Dayanamadım. Buna salça da koymuyorum ben. Annem bunu hep böyle yapardı. Tadına öyle alıştım. Buna salça eklemiyorum. Sadece pul biberle bunları böyle kavuruyorum. Sonra böyle çeviriyorum. Oh mis. Ama işte şeyle daha güzel oluyor. Bak kocaman bütünce bırakmışım ya. Neyse onu <laughs> ikiye veririm. Bak şurada kocaman. Aslında biber turşusuyla daha çok seviyorum da işte. Şimdi yok bacım ne diyeyim ya, olsun. Tuzunu da vereyim. Bir iki kere daha şöyle karıştırdım mı bunun işi tamam. Çayı da demledim zaten Abdullah gelmeden. Şimdi onlara da bir sucuk getirmiş. Sucuklu yumurta yapacağım yine. Sonra kahvaltılarını hazırlayacağım. Ben bunu yiyeceğim. Onlar artık sucuklu yumurtayla devam ederler. Niye beni beklemeden çıktın? Heh?
Seni gezmeye götürüyorum.
Doğru diyor.
Şimdi bugünkü şeyini, bendeki kredi limitini söyleyeceğim sana.
Heh. Söyle bakayım.
222 lira.
Allah razı olsun. Allah razı olsun bacılarım.
222'nin içinde de otobüs paraları da var.
Oho. O zaman gitmem, ben dönerim geri o zaman. Ben dönerim geri Abdullah.
Alsaydım bana bir araba.
Alacağız dedik ya.
O zaman
Bacılarım bu arada şeye gidiyoruz. Abdullah farkında mısın? Uzun zaman sonra çocuksuz gidiyoruz bir yere.
uşakları paçamıza sarmadım, gidelim diye.
He, doğru diyorsun. Abdullah'ın neydi? Dövme sildirme seansı var da oraya gidiyoruz şimdi. İnşallah yağmura yakalanmayız ama şöyle cılız da olsa bir tane şemsiyemiz vardı. Onu aldık. Gidiyor. Abdullah bana bir çay söylersin artık orada.
Söylerim, kahve söylerim, ayıp ediyorsun.
Ama o dediğin iş olmaz Abdullah. Bir daha bir daha bulaştırma ona bizi. Tamam mı?
Reis ben değil mi?
<laughs> Doğru. Doğru doğru.
Hani reis bendim? Hani tamam, o zaman benim ne dersem o.
Sensin zaten, ben benim demiyorum ki. Abdullah bak. Bir konu hakkında anlaşamıyoruz da bacılarım. Anlaşamayacağız gibi de duruyor bakalım.
Anlaşacağız yavrum.
<laughs>
<laughs>
Yaparsın yavrum, yaparsın canım. Var diye Kemal Sunal'da. Neyse. Şu Abdullah yağmura yakalanmadan bak patlayacak gibi. Hadi gel gidelim aşağı. Şuradan normalde birinci duraktan binecektik ama kartımızda para yok.
Dolmuş kartında para yok, bana artistlik yapıyor.
Otobüs. Ha?
Dolmuş kartında para olmaz mı insan ya?
Olanı zaten harcadık ya rüzgarlı havuza gide gele. Harcadık Abdullah. Neyse.
Ben sana
Ne?
ne zaman? Tamam.
Çok uzun zaman önce.
Siz en son şeye, Bursa'ya ne zaman gittiniz?
Perşembe.
Yani ben Perşembe günü ben sana rakamsal konuşacağım. 500 lira verdim. Ne yaptın 500?
Aa. Nasıl ne yaptın? Alışveriş yaptık ya Abdullah.
İyi de ondan önce de ben markete gittim.
Olsun.
Sen alışverişe gidiyorsun da ben her işten gelirken zaten 300, 300, 400, 400 alıyorum nasıl?
Yapacak bir şey yok, bu devir böyle. Neyse o konuları bacılarımın yanında konuşmayalım.
O zaman
Ha.
ben ne dersem o.
Doğru diyor.
Benim dediğim gibi yaparsın.
İnşallah yağmur yakalanırız da şimdi bakarız o zaman Abdullah. Ha.
Benim dediğim gibi yap.
<laughs> Bakacağız.
Söksek bile 5'ten alttan sonra söktürüyor. Adam kaç dedi?
İşte 5 dolar 6 dolar.
Ya burada zaten dağılması 5-6 buluyor. Yani sahil yoluna geldim.
Merkeze geldik ama arkadaşını aradı. Biz dedi şey bırakır mısın dedi. Zonguldak merkeze. Sağ olsun çocuk bıraktı. Hava çiseliyor ama şemsiyeyi açmıyoruz. O kadar sıcaklardan sonra açık böyle üstümüze yağmur falan damlasın değil mi? Abdullah bak, çay ısmarlamazsan ya da bir kahve ısmarlamazsan bir daha ebedi senden buraya gelmem ona göre. Karşıdan karşıya geçelim. Bize yol verir mi acaba? Vermez. <laughs> Doğru yaya geçidinde. Bazen vermiyorlar ha. Şey yapacağım bak bir gün. Duracağım bu yaya geçidinde. Alacağım kamerayı elime. Kim vermiyor, yol verdi, kim vermedi hepsini çekeceğim. Doğru gideceğim Emniyet Müdürlüğü'ne Kilimli'ye.
Yine birinde gitmeye gerek yok.
İnan ki yapacağım onu. He? Ne anlamadım.
Bazen ben de vermiyorum.
Sen veriyorsun Abdullah. Nerede bazen vermiyor. Oh, neyse bacılarım merkezdeyiz ha gördüğün gibi. Vallahi çok direndik şemsiye açmayacağız diye ama şemsiye açtık gene sonunda. Çünkü bayağı bir hızlı yağdı. Şeye gitmemize, Apo'nun seansına da 45 dakika var. Şimdi normal arabayla geldiğimiz için hemen vakit geçti. 45 dakika dedik şöyle bir dolanalım. Elma Çarşısı bizim meşhur bu AVM'ler falan açılmadan Kilimli'nin gözde çarşılarından bir tanesi Elma Çarşısı. Buraya bakacağız şimdi ne var ne yok diye. Vakit geçiyoruz yani. <laughs> Çocuklar da evde ya. İnşallah dövüş kavga etmezler bakalım. Vallahi pek öyle hiç ilgimizi çeken bir şey yok burada. Evet, arka taraftan mı gideceğiz? Buradan gitmeyelim. Ha, ara sokaktan gidelim hadi gel. Ay şey sorduk da vallahi daraldık diyorum ki Abdullah'a. Abdullah diyorum inan ki bizim ruhumuz darlanmış diyorum. Bak burası bizi bastı biliyor musun? Ya şuradan doğru gidelim gel bir aşağı inmeyelim. Şeyi aradı da aradın mı sen orayı? Gidelim dedik 45 dakikadan bir şey olmaz. O işimizi hallettikten sonra rahat rahat gezeriz dedik. Şimdi saat olunca insan böyle şey yapıyor, sıkıntıya giriyor. <laughs> Saat geldi mi gelmedi mi diye. Ha burada da ipçi var ama ipim var benim şu an alacak. Almama gerek yok yani. Bak bizim bu Kilimli'de vardı ya ipçi. Zülbiye abla mıydı? Adını tam hatırlayamadım şimdi. Bak orada da satıyorlar ya bundan 150 lira bunların böyle paket. Acaba burası kaça satıyor ki? Aynıdır herhalde. Markası falan aynı. Bir ara almıştım hatırladın mı? Bak. Aa şunun rengi güzelmiş. Bak tam bluzluk. Neyse. Aa bak. Şuna bak. Bak ipi de güzel. Neyse ihtiyacım yok şu anda, o yüzden sadece bakıyorum. Fazlasını almaya da gerek yok. Bir gidelim bakalım. Belki de alırlar attılar bence. 45 dakikadan bir şey olmaz. Kampanya 300'e bak burada da ayakkabılar var. Bak bir sürü.
Ayakkabı
Yani. Hadi bakayım. Ay. Geldik bakalım gene. 45 dakikadan bir şey olmaz be, alırlar ya. Vallahi oradan çıktık. LC WAİKİKİ'ye girdik. Şurada bak çocuk tişörtleri 129, 149. İki tane tişört aldık Rüzgar'a ama çok güzel gerçekten. Kaliteli kaliteli çok güzel. Bak iki tane omuzuna aldı geziyor. Ben aşağıda kendime bir şeye baktım. Ay hiçbir şey bulamadım. Dedim boş ver Rüzgar'a bakalım. Bir de şeye bakacağım. Bak burada da hepsi 99, 149 diyor. Buraya da bakacağım şimdi. Şimdi buradan da bakacağım. Vallahi çok güzeller. Seçal'a geldik de tam kamerayı açtım. Şu arkamdakini gerçek zannettim ya. Neyse şöyle az bir karışık şey aldık. Kuru yemiş aldık. Bak. Envai çeşit baharat. Aramadığın kadar. Şimdi diş beyazlatmak için bir tane şey atmıştım sana diye Abdullah. Ona bakacak da diş beyazlatmak için herhalde bir tane baharat varmış. Ondan alacağız. Bak mavi haşhaş kilosu 200 lira. Dur kamerayı çevireyim bir dakika. Bak. 165 lira nane, isot 170 lira. Köfte harcı var bak 110 lira. Kekik 168,95. Burada da var aynı. Köfte baharatı var 110 lira. Isot. Ama var ya mis gibi kokuyor biliyor musun? Bak acı toz biber. Yağlı pul biber. Burada da yağlı pul biber var. Toz biber var. Aslında toz biber almak lazım. Az bir şey şunu alayım ben ya.
Ne?
Toz biber. Zerdeçal var. Of, of her şey var. Zencefil var. Ne ararsan var. Seçal'dan da alacaklarımızı aldık. Vallahi 135 lira tuttu. Bayağı da uygun tuttu. Burada çay içeceğiz şimdi. Geçen görümcelerle içmiştik ya. Burada içeceğiz ama burası hep erkek dolmuş ya. Ay orada içelim de dedim Abdullah'a ama hep erkek dolmuş, transit geçtik farkındaysan. Ben sana evde çay yapayım ya. Heh.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim boş ver be. Anam biz var ya gerçekten gezmenin bile acemisi olduk. Ve evde dura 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 gezmenin bile acemisi olduk. Olsun. Çocuklar da evde işine inan ki içimiz rahat etmiyor bakma. Simit alırız şuradan bir yerden ha. Şurada simit vardır köşecide. Ama köşeci nerede? Köşede.
Kötü diye bir şey mi?
<laughs> Köşede simitçi vardır. Oradan alalım.
İşim gücüm boğaz benim.
İşim gücüm boğaz mı? Sen acıkmadın mı? Sen acıkmadın mı?
Ben acıktım da.
O zaman
Parayı da ben vereceğim için açlığımı bastırıyor.
işte yavrum ne yapalım şimdi, yapacak bir şey yok. Beni buraya aldıysan getirdiysen.
Mısır alayım sana.
Ha? Mısır mı? Yok, dişlerimi ağrıtır ya. Hı. Olmayan dişlerimi.
Köşeciye gidelim.
<laughs> Köşeciye bak nasıl takılıyor. Tamam artık şey aldı ya. Bir şey buldu ya. Sürekli konuşuyor. Bak şuradaki o simitçinin şeysi çok güzel oluyor simiti.
Çıtır çıtır oluyor her zaman. Oradan alalım. Ondan sonra bak şu buradan bineceğiz. Ta arkaya gideceğiz şimdi karta para yükletmeye. Neyse olsun, ben gider gelirim be. Heh.
Ben alırım, ben hallederim.
Sen halledeceğim. İyi bakayım. Of of of, ışıl ışıl. Bak. Of.
Böyle bak
Neymiş o Abdullah? O ne? Tünel mi o?
Görmedim ki.
Bak kocaman bir şey geliyor yukarıdan aşağı. Bizi burada bekletiyorlar da <laughs> bacılarım.
Hepsi kaça gelecek?
Yukarıdan bir şey geliyor bak. Onu göstereceğim şimdi size. Heybetli gelen bir şey geliyor bak. Aa, bildiğin tünel bu Abdullah. Bak.
Tırmaşını kartı.
Şuna kocaman.
Pankere.
Niye biliyor musun?
Tanker mi?
Seni Phoenix'e.
Aa. Neyse şeye kadar geldik. İnazına kadar geldik. Herhalde biz ha.
Sen şimdi yarın sosyal pazara gideceğiz.
<laughs> Biraz zor. Kız baksana fırtınaya yakalanacağız herhalde.
Sen fırtınayı mı düşünüyorsun sen?
Saçlarıma bak. Evet.
Ben hiç fırtınayı falan düşünmüyorum da.
Niye?
Ben işin tamamen maddi bir şeyim böyle. Bugün bütün şeyler kullanın krediyi.
Şimdi biz ne yaptık biliyor musun? Girdik oraya, Rüzgar'a iki tane tişört aldık ya LC WAİKİKİ'ye. Şimdi ufağını aldığı zaman büyüğünü almazsan olur mu? Bir de ameliyata girecek çocuğum.
Olmaz. Doğru.
Ona da bir tane tişört aldık. Tişörtleri çok güzel ama. Bir de yani uygun aldık. Şöyle diyeyim. 150 lira zaten şeyde.
Bedava. Değil mi?
<coughs> Dur Abdullah ya.
Heh.
150 lira zaten normalde şeyde sosyete pazarında tişörtler. Biz oradan 200 aldık yani pazarla hani bir mağazanın arasında da 50 lira fark olur gibi geliyor.
3 tişörtte bir tişört.
İndirimdeydi. Nasıl?
3 tişörtte bir tişört.
Öyle deme yavrum, kaliteli ama bak. Şeylerine bakmadın mı?
Şöyle kenara çıktı, araba beni ezmesin.
Aynen. Kız herhalde biz yağmura da yakalanacağız gibi bilmiyorum. Şeyden de şu marketten de mantı aldık. Evde de mantı var zaten iki pakette. Dedim ki bol bol yapın da çocuklar acıkmıştır zaten. Biz de dışarıda bak ne çay içtik ne kahve içtik, görüyor musun? Abdullah dikkat et. Ne çay içtik ne kahve içtik ne bir şey yedik bak. Çocuklar evdeyken yok abi, yapılmıyor yani. Hani onlar diyor ki rahat gezelim dedik ama bu arada yağmur başladı, o saçımı <laughs> nasıl yapıştırdı. Hani rahat rahat gezelim dedik ama yok şey. Yenmiyor da içilmiyor da. O işte arada bir çay içecektik ama orada da bak bir adamlar var, erkekler vardı. O yüzden girmedik oraya da. Senin anlayacağın evde çocuklarımızla beraber yiyip içeceğiz. Öyle yani bacım. Güzel de bir film buluruz. Abdullah bulmuş zaten. 3-4 tane falan şey yapmış, bana mesaj atmış, ben görmedim daha. Onlara bakarız. Vallahi Abdullah inşallah çok böyle hani bir yer patlamaz çatlamaz da bak havaya bak bak bacım bak.
Vallahi bir yere patlamaz, uçmaz inşallah da beni çağırmazlar.
İşte o yüzden diyorum ya ben de. Yarın izinli Allah'ta. Oo bak nasıl yağmaya başladı.
Ay.
Şu anda telefon ıslanıyor, farkında mısın?
Farkındayım ama bir şey olmaz ama kasa şey gibidir o, taş gibidir. Derken bozuluyormuş. Neyse dur hadi birazdan görüşürüz. Bacım bizim halimize bak. Ay baksana. Kız su olduk ya. Ay ama Allah'tan eve geldik. Allah'tan fırtına yakalanmadık. Sadece yağmur yağdı. Ya fırtına olaydı ne yapacaktı? Kız baksana bize. Şuna bak. Bak ama nasıl yağıyor.
Evet.
Rüzgarım. Anne demiş ya. Anne demiş. Kız bak bak. Oo bak bak dur. Dur. Niye dönmedi ha? Görüyor musun?
Ya ıslanmış.
Bu yağışta geldik inan ki. Su su bak. Bak inan ki su. Oh ama şükür evdeyiz. Seçal Market'ten de şunları aldık. Bak şöyle bisküvili sütlü bir draje gibi bir şey var. Biraz uygununa kaçtık. Rüzgarıma şöyle jelibon aldık. Bunun kilosu ne kadarmış? 129,95, 38 liralık gelmiş. Bak bu biraz daha vardı da.
Birazını yedim.
Tabii Rüzgar birazını yemiş. Şöyle karışık şey aldık. Kokteyl özel aldık. 35 lira tutmuş. Bunun kilosu da 200 TL'ydi. Ay gözüne sokmuşum.
Ben de bir tane yedim.
Al anneciğim al, ondan alabilirsin. Bir de bak şöyle şey aldım. Yağlı pul biber aldım. Bak şu kadar, bu ne kadar gelmiş? 18 lira.
Yağlı mı?
Yağlı pul biber yazıyor. Seç Market'ten de o birinci duraktan şunları aldık. 2 tane mantı aldık. Şimdi onları yapacağım. Yanında da içecek aldık. Bunları yiyeceğiz. Ama dolapta bir paket daha var. A101'den aldım. Onu da karıştıracağım. 3 paket yapacağım. Çünkü bayağı bir acıkmışlar. Büyük ihtimal ikişer tabak yerler. Ben 2 tabak yer miyim? Yerim. Yani bu açlıkla yerim herhalde. Oh, mantı biraz fazla geldi tencereye 3 paket ama olsun, şöyle karıştıra karıştıra taşırmadan inşallah şey yapacağım. Pişireceğim bunu. Çok kızarsam da hiç kımıldamıyor. Ağzını açar, altını açarsam taşıyor. Çünkü tencere biraz tıkış geldi. Keşke iki tencereye bölseydim. Neyse. Salçasını da şurada şöyle hemencik şey yaptım, kavurdum. Salçasını yaktım. Sarımsaklı yoğurt, sarımsaksız yoğurt.
Buradayım.
Vallahi mantı bir de içecek. Ya anneciğim ye ye kuzum. Pişmiş mi diye iki tane kenara aldıydım da. Onları yiyeyim mi diyor Rüzgar'a. Al annem al. Ben yine pişmiş mi Rüzgar, pişmiş mi?
Pandaya bak.
Tamam.
Yüzüne bak lan.
Ay sen nereye girdin? Sen ne yaptın böyle kendine? Aa, panda.
Salçalı makarna yedi. <laughs>
Dölü olan. Belki de salça, doğru salçalı makarna yemiştir. Baksana tipine. Neyse. İnşallah pişecek. Bizim zorbaya bakar mısın? Hayvan kısmısı böyle oturarak mı yer yemeğini? Bak bir de yana yatırmış poposunu. Öbürkü kediye de yedirmedi bir şey. Bizimkiler gene yediler. Onlar gitti de bak ona da yedirmedi. Bak.
Anne.
He oğlum.
Toprak adını su koydu. Az bak.
He.
Şuradaki götünü sallaya sallaya kaldırdı.
Şuna. Şuna. Eşek sıpası.
Titredi.
Bekçi mi olacak şimdi?
Vallahi sorma ya. Bak ona bak. Bak.
Geç.
Nasıl yatıyor da yiyor bakar mısın ya? Al bu mu bekçi olacak buraya? Abdullah benim hiç umudum yok bundan. Bak.
Bak görüyor musun?
Gümüşler gibi çirkin.
Bak. Allah Allah. İlk defa gördüm böylesini. İnan ki ilk defa gördüm.
Kemikleri görünüyor bunun.
Kemikleri görsene şuna baba, yatışa bak. Allah aşkına bak nasıl yiyor bak. Tövbe estağfurullah. Bacılarım nihayet, ay elimi de gösteremedim. Nihayet bugünün de sonuna geldik. Size şöyle serin, böyle çekirge sesleriyle bir veda edeyim dedim bak. Duyuyor musun çekirge seslerini? Hırr, gerçi ben bu sesi hep duyduğum zaman köydeyim zannediyorum. Öyle bana geliyor da bizim köyde kapının önünde böyle çok öter bu şeyler. Böcekler bak, cırcır böceği mi, çekirge mi? Çekirge sesi diyorduk biz buna ama herhalde cırcır böceği. Bak. Cır cır. Neyse bacılarım, valla bugünü de bitirdik. Allah'ıma şükürler olsun. Güzel bir gündü. <laughs> Birazcık fırtınaya falan yakalandık ama olsun. Yemeğimizi yedik. 2 tane film izledik. Korku gerilim filmi tabii ki de. Onları izledik. Vallahi şimdi Abdullah yattı. Ben de namazı kıldım. Hayırdır paşam? Sesime mi geldin? Sesime mi geldin? Sıpaya bak sıpaya. Geziyor evin önünde. Neyse dediğim gibi 2 tane korku gerilim filmi izledik. Bak oradan su içiyor. Kapının önünde suyu var ama. Bak dur. Açabileceğim mi ki acaba flaşı? Bak. Deli olan. Neyse can bacılarım, dediğim gibi bugünü de bitirelim. Yarın yine aynı böyle bu saatlerde görüşmek üzere diyeyim. Benden yana hakkım varsa 1000 kere helal olsun. Sen de hakkını helal etmeden videodan çıkma bacım, oldu mu? Yine sana şöyle bak, çekirge seslerinden veda edeyim. Bak az daha dinle. Hadi görüşürüz bacım. Benden bugünlük bu kadar.